Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için güzel bir model yapacağım. Çıtı pıtı. İki tane modelimi yaptım. Zürafamı da yaptım arkadaşlar. Renklerim yeşil, pembe arkadaşlar, hardal sarısı, kurşun rengi. 4 tane renkle çalışacağım arkadaşlar. Ben iplerimin markası Altın Başak. 50 numara bu arkadaşlar. Bunlar numarası kaybolmuş ama Altın Başak biliyorum. Altın Başak ben hep alıyorum. Arkadaşlar şimdi modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. O zili aktif hale getirin ki her bir video attığımda anında haberdar olarsınız arkadaşlar. Yorum atın, beğeni atın. Beğeni atın ki bilim ki izliyorsunuz arkadaşlar. Yorum atın. Şimdi hep beraber bir iki tane daha da yapalım. 3 tane yaptım. Şimdi bu zürafama girelim arkadaşlar. Bir tane zürafa oluyor arada. Zürafanın içine giriliyor. Böyle 3 tane pırpır yapalım burada. 1, 2, 3. Pırpırımın başına geçeyim arkadaşlar. Bir düğümümü atalım. Şimdi orada da 3 tane pırpır yapalım. 1, 2, 3. Böyle 3 tane de pırpır burada oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4. Dördüncü zürafama batırayım arkadaşlar. Böyle. Şimdi öbür zürafama da batırayım. Böyle.
Geri zürafamın içine girelim. Böyle. Burada 3 tane pırpır yapalım. Bunu yaptığım gibi arkadaşlar aynı yöntem. 3 tane zürafa yapalım. 2 3. Bu son yaptığım pırpırın başına geçeyim. Böyle. Burada da 3 tane pırpır. Model basit, güzel, zor değil çok ama aralıksız oluyor arkadaşlar. Her bir modelin bir zorluğu var. Bu da hep aralıksız oluyor arkadaşlar. Onun için bu iğne oyası her şeyden zor. Örgüden de zor. Dikişten de zor. İğneyle kuyu kazmak gibi oluyor arkadaşlar. Ama çok zevkli yaparsanız çok güzel oluyor. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zürafama batırdım. Arkadaşlar bu yöntem hep böyle. Bunlar benim için yeterli arkadaşlar. Daha önce de 3 tane yapmışım. Şimdi renkli ipimi takayım, geri döneyim. Arkadaşlar yeşil ipimi taktım. Böyle bunu, bu rengi taktım. Şimdi sıra yeşil ipte. Burada ortadaki pırpıra ipimi bağlayayım arkadaşlar. Bir düğümü atayım. Önce bir pırpır yapalım. Böyle. Sonra bir tane daha pırpır yapalım. Pırpırın başına geçelim arkadaşlar. Bir düğümü atalım. Şimdi başında bir tane küçücük pırpır daha yapalım. Zürafadan birazcık büyük böyle. Şimdi aşağı yuvaya inelim. Böyle.
Yuvada bir tane daha pırpır yapalım aynı yerde. Bir iki kere dolanalım arkadaşlar. Son keseceğim yere. Böyle ipimi keseyim. <coughs> Böyle oldu. Başka bir renk takayım, pembe. Geri döneyim. Arkadaşlar pembe ipimi taktım. Onu da bunun üstüne yapalım. Birinci pırpır değil, ikinci pırpır. Ortadaki pırpıra iğnemi takayım arkadaşlar. Böyle. Bir düğümü atalım. Şimdi burada bir tane pırpır yapalım. Bir pırpır daha yapalım. Pırpırımın başına geçeyim. Öyle. Onun başında da bir küçük pırpır yapalım. Aşağı yuvaya inelim arkadaşlar. Çok çıtı pıtı bir model. Güzel, ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Böyle bu ipimi de keseyim. Son haliyle geri dönüyorum. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Sıralı bir model ama rengarenk. Kaç renk varsa koyabilirsiniz. Arkadaşlar yazmada kaç renk varsa kullanabilirsiniz. Bu model öyle çok seviyor. Gösterişli durur. Çok güzel bir model. Arkadaşlar ben bu modeli yapar olsaydım, malzeme karşıya ait olsaydı ben bunu 250'den yapardım arkadaşlar. Böyle harika durdu. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.